Merhaba arkadaşlar, Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuz beşinci sınıf matematiğin bir konusu doğal sayının karesi ve küpü. Bugün arkadaşlar doğal sayıların karesinin ve küpünün nasıl gösterildiğini, bunları nasıl açmamız gerektiğini ve sonuçlara nasıl ulaşacağımızı göstereceğiz. Eğer dersi çok iyi bir şekilde dinlemeye hazırsanız ilk olarak karenin ne olduğunu anlamaya geçelim. Şimdi şöyle arkadaşlar, bir doğal sayının kendisiyle çarpımı bu sayının karesine eşittir. Yani ne demek istiyor? Örneğin birin karesi. Ne yapacakmışız? O doğal sayıyı kendisiyle çarpacakmışız. O zaman karesine eşit olacakmış. Yani burada birin karesi dediği için o sayıyı kendisiyle çarpmak ne demek? bir çarpı bir yapmak demek. O halde bir çarpı bir de bir olduğu için birin karesi kaçtır diyoruz? birdir diyoruz. İkinci örneğimiz örneğin ikinin karesi. Ne yapıyordum? Doğal sayıyı kendisiyle çarpıyordum. Yani iki çarpı iki yapacağım. iki çarpı iki de dört olduğu için ikinin karesi de dörde eşittir diyorum. Sıra geldi üçe. üçün karesi demişiz. Ne yapacağız? üç çarpı üç yapacağız. Yani sayıyı kendisiyle çarpacağız. Bir sayının karesini bulmak için ne yapıyormuşum? Sayıyı kendisiyle çarpıyormuşum. Bu kadar basit aslında. üç çarpı üçten üçün karesine de dokuz diyorum. Sıra geldi dördün karesine. dördün karesini bulmak için ne yapacağım? dört çarpı dört yapacağım. Sayıyı kendisiyle çarpacağım. O da on altı olduğu için dördün karesi de on altı diyorum. Sıra geldi sonuncu örneğimize ve beşin karesine. Bunu bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? Artık hepiniz anladınız. beş çarpı beş yapacağız. Sayıyı kendisiyle çarpacağız ve beşin karesi olarak da yirmi beş olarak ifade edeceğiz. Bu sayfada anlamadığınız bir şey yoksa ikinci sayfamızla devam ediyorum. İkinci sayfamızda da arkadaşlar bir örnekle başlamışız. Aşağıdaki sayıların karelerini bulalım demişiz. Ve ilk örneğimizde onun karesi demişiz. Ne yapıyordum? Sayıyı yazıyordum ve ardından sayıyı kendisiyle çarpıyordum. Biz bunu arkadaşlar kısa yoldan çarpabiliriz değil mi? on, yüz ve bin ile kısa yoldan çarpmayı öğrenmiştik. Eğer bunları bilmiyorsanız açıklamalarda da linkini bırakıyor olacağım. Oradan da inceleyebilirsiniz. Bir sayıyı onla çarpmak şuydu arkadaşlar. Sayının aynısını yaz ve burada bir sıfır olduğu için sayının sonuna bir sıfır ekle demekti. Yani onun karesi kaçmış? on çarpı ondan yüzmüş diyorum. Sıra geldi altının karesine. altının karesini bulmak için ne yapacağım? altı çarpı altı yapacağım. Yani sayıyı kendisiyle çarpacağım. altı çarpı altıdan da ne diyorum? otuz altı diyorum.
Sıra geldi sekizin karesine. sekizin karesini bulmak için ne yapacağım? sekizi tekrar kendisiyle çarpacağım. sekiz kere sekiz de altmış dört olduğu için sekizin karesi de altmış dörttür diyoruz. Sıra geldi yirminin karesine. Tekrar aynı mantık, hiçbir şey değişmiyor. Sayıyı kendisiyle çarpıyorum karesini bulmak için. Şimdi yirmi çarpı yirmi. Bunu da kısa yoldan yapalım. Bakın buradaki sıfırları kapattım. Geriye ne kaldı? iki çarpı iki. iki çarpı ikiden dördümü ekliyorum ve kapattığım sıfırları açarak bir ve iki sıfırı dördün yanına ekliyorum. Yani yirminin karesi de kaçmış arkadaşlar? dört yüzmüş diyoruz. Şimdi burada önemli bir notumuz var. Ona bakalım hep beraber. Bir sayının karesini göstermek için sağ üstüne sayıdan küçük bir iki koyabiliriz. Yani arkadaşlar biz kareyi nasıl hesaplamamız gerektiğini öğrendik ama hep bu şekilde mi yazacağız uzun uzun onun karesi, altının karesi, sekizin karesi veya yirminin karesi diye? Hayır. Neymiş? Örneğin yedinin karesini yedi üzeri iki olarak gösterirmişiz. Ne yapacakmışız? Sayının karesini göstermek için sağ üstüne sayıdan küçük bir iki koyacakmışız. Bu gösterime de ne deniyormuş arkadaşlar? Üslü gösterim deniyormuş. Bir diğer önemli notumuz yedi üzeri iki ifadesini gelin bakalım biz nasıl okuyacağız. üç farklı şekilde bunu okuyabiliriz. Birinci olarak yedinin karesi. İkinci olarak yedinin ikinci kuvveti. Üçüncü olarak da yedi üssü iki şeklinde okuyabiliriz. Yani bir doğal sayının üzerine yazdığımız iki, yedinin üzerine yazdığımız iki ne anlama geliyormuş? Karesi anlamına geliyormuş ve bu sayıların birbiriyle çarpıldığını gösteriyormuş. Lütfen bu iki önemli notu arkadaşlar siz de defterlerinize not alın ve şimdi üç tane örnek yapacağız. Üslü olarak göstereceğiz bu üç tane sayıyı ve daha iyi pekiştirmiş olacağız. Şimdi ilk kalp sembolümüze bakıyorum. beş çarpı beş, bunu üslü olarak gösterin demiş. Şimdi sayıyı kendisiyle çarpmak neydi? Sayının karesini bulmaktı. Peki sayının karesini ben üslü olarak nasıl gösteriyordum? Sayıyı yazıyordum. Sayının sağ üstüne ne yapıyordum? Sayıdan küçük bir iki koyuyordum. Yani şu şekilde değil mi? beşin karesi, beşin ikinci kuvveti, beş üssü iki şeklinde ifade edebiliyorum. beş çarpı beşi üslü olarak göstermiş oldum. Sıra geldi on çarpı ona. Bunu da nasıl göstereceğiz arkadaşlar? onu yazacağız ve tekrar üzerine küçük bir iki yazacağız. Yani sadece sayılar değişecek aslında. Üzerine eklediğimiz iki değişmeyecek. Çünkü kareli ifadeyi üslü olarak göstermek için ne yapıyordum? Sağ üstüne küçük bir iki koyuyordum. Peki bunu nasıl okuyacağız? onun karesi.
onun ikinci kuvveti veya on üssü iki olarak okuyacağız. Evet, sıra geldi üçüncü örneğimize. Burada da ne yapmışız? yirmi üç çarpı yirmi üç yapmışız. Yani yirmi üçün neyini almışız? Karesini almışız. O halde bunu nasıl okuyacağız? yirmi üçün karesi, yirmi üçün ikinci kuvveti, yirmi üç üssü iki diye okuyacağız. Evet arkadaşlar, bu sayfayı da anladıysak ve önemli notları defterimize yazdıysak üçüncü sayfamızla videomuza devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, sıra geldi doğal sayıların karesi ile ilgili çeşitli işlemler yapmaya. Konuyu çok daha iyi bir şekilde pekiştirmiş olacaksınız bu sayfamızda. İlk örneğimizden başlıyorum. beş üzeri iki artı altı üzeri iki işleminin sonucunu bulalım demiş. Şimdi biz daha önce ne yapmıştık? beş üzeri ikinin beş çarpı beş olduğunu öğrenmiştik. altı üzeri ikinin de altı çarpı altı olduğunu öğrenmiştik. Yani bir sayının karesi neydi? Sayının kendisiyle çarpımına eşitti. Peki bu şekilde iki tane bana kareli işlem verilirse ve bunları topla derse nasıl yapacağız hocam derseniz, şöyle arkadaşlar, önce işlemin sonucunu bulmamız için üslü ifadelerin kaç olduğunu bulmamız gerekiyor. Yani bunları üslü ifadeden çıkarmamız gerekiyor. O halde öncelikle beş üzeri ikiyi üslü ifadeden çıkaralım. Neydi beş üzeri iki? iki tane beşi çarp demekti değil mi? O halde beş çarpı beşten ona yirmi beş diyorum. Sıra geldi altı üzeri ikiyi yapmaya. altı üzeri iki de neydi arkadaşlar? iki tane altıyı çarp demekti. Yani altının karesini al demekti. O halde altı çarpı altıdan buraya da ne diyeceğim? otuz altı diyeceğim. Şimdi yerlerine gelecek sayıları buldum. Sıra geldi bu sayıları yerine yazmaya ve bu ikisini toplamaya değil mi? Çünkü toplama işlemi verilmişti. yirmi beş artı otuz altı yapıyorum. beş artı altı on bir. Ancak ne yapıyordum? biri yazıyordum. Elde bir var, onu unutmuyorum. iki artı üç beş. Elde bir olduğu için de arkadaşlar kaçmış? altmış birmiş. Yani size bu şekilde yan yana üslü ifadelerle işlemler verilirse önce üslü ifadelerin kaç olduğunu belirleyin. Ardından aradaki işlemleri kolaylıkla yapıyor olursunuz. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde de arada bir çıkarma işlemi verilmiş. yirmi dört eksi dört üzeri iki işleminin sonucunu bulalım demiş. Şimdi yirmi dört zaten arkadaşlar üslü bir sayı değil, değil mi? Bunda bir işlem yapmama gerek yok. İşlem yapmam gereken kısım neresi? dört üzeri iki kısmı. O halde gelin dört üzeri iki kısmının kaça eşit olduğunu beraber yazalım. dört üzeri iki neydi? Sayımız dört olduğu için iki tane dördü çarp demekti. dört çarpı dört on altı olduğu için dört üzeri ikinin yerine ne yazmamız gerekiyormuş arkadaşlar? on altı yazmamız gerekiyormuş. O halde aslında yapmamız gereken işlem çok basit. Ne yapacakmışız yerine yazdığımız için? yirmi dört eksi on altı yaparak sonucu kolay bir şekilde bulacakmışız.
Şimdi bakın dörtten altı çıkar mı? Hayır, çıkmıyordu. Neden arkadaşlar? Çünkü dört altıdan küçük bir sayıydı. O halde ne yapıyordum? Soldan bir onluk alıyordum. Soldan bir onluk aldığımda burası kaç olmuş oldu? on dört olmuş oldu. on dört eksi altı sekiz. Şimdi buradan bir onluk aldığımızda unutmamamız gereken şey neydi? Aldığımız bir onluğu buradan çıkartmamız gerekiyordu. O halde ikiden bir onluk çıkartırsam burası ne kaldı? bir kaldı. bir eksi birden de sıfır yazmamıza gerek yok. O halde yirmi dört eksi dört üzeri iki yani yirmi dört eksi on altı işleminin sonucu kaçmış? sekizmiş diyoruz. Böylelikle ikinci sorumuzu da doğru bir şekilde yanıtladık. Sıra geldi üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda da bizim için üç tane seçenek verilmiş. Bu üç seçeneği de kolayca arkadaşlar hep beraber yapalım. Öncelikle bakıyorum. beş üzeri iki eksi beş demişiz. Burada bir tane üslü ifademiz var. O halde beş üzeri ikinin yerine yazacağımız sayıyı bulup ne yapacağım? beşten çıkaracağım. Şimdi beş üzeri iki neye eşitti arkadaşlar? Yukarıda da yapmıştık. iki tane beşi çarp demekti. O halde beş çarpı beşten beş üzeri iki kaça eşittir diyorum? yirmi beşe eşittir diyorum. Geriye kaldı ikinci işlemim, yani eksi beş yapmaya. O halde yirmi beş eksi beş yaparak beş üzeri iki eksi beş işleminin sonucunu bulabiliyorum. beş eksi beş sıfır. ikinin de altında sayı olmadığı için direkt aşağıya ekliyorum ve sonucumu yirmi olarak bulmuş oluyorum. Sıra geldi B seçeneğime. Şimdi B seçeneğimizde dikkat etmemiz gereken bir kısım var. Bakın ikisi de üslü sayı. O halde ne yapacağız? Önce üslü ifadelerin kaç olduğunu yazacağız. Ardından da onları yerlerine ekleyeceğiz. Şimdi altının karesi bakalım kaç yapıyor? altının karesi neydi? altı ile altıyı çarp demekti. Yani sayıyı kendisiyle çarpıyorduk. Peki altı çarpı altı kaçtı arkadaşlar? Evet, otuz altı. Bu arada bu kareli ifadeleri, üslü ifadeleri yapmak için çarpım tablosunu iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Eğer bu konuda sorunlarınız varsa çarpım tablosunu iyi bir şekilde öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi altının karesini otuz altı olarak bulduk. Onu yerine yazıyoruz. Sıra geldi ikinci üslü ifademize. O da kaçmış arkadaşlar? iki üzeri ikiymiş. Onu da bulmak için ne yapacağım? iki çarpı iki yapacağım. iki çarpı iki de kaça eşit? dörde eşit. O halde buraya da gelip ne yazacağım? dört yazacağım. Yani aslında bana sorulan otuz altı bölü dörttür değil mi arkadaşlar? Peki otuz altı bölü dört kaça eşit? dokuza eşit. Çünkü dokuz kere dört otuz altı yapar. Bölmenin tersi işlem çarpma olduğu için dokuz çarpı dördün otuz altı yaptığında teyit edebilirsiniz. Evet, böylelikle otuz altı bölü dört dokuz yaptığı için de B seçeneğimizin yanıtını dokuz olarak doğru bir şekilde yanıtlamış oluyoruz. Sıra geldi üçüncü sorumuzun C seçeneğine. Burada da bu sefer bir tane üslü ifade verilmiş. iki çarpı dört üzeri iki denmiş. O halde öncelikle çözmem gereken kısım neresi? İkinci çarpanı.
dört üzeri ikiyi açıyorum arkadaşlar. Nasıl açacağım? dört çarpı dört şeklinde açacağım. dört çarpı dört de kaça eşit? on altıya eşit. O halde yapmam gereken çarpma işlemi neymiş? on altı çarpı ikiymiş. iki kere altı on iki, elde var bir, unutmuyorum. iki kere bir iki, elde bir olduğu için de ne diyoruz? otuz iki diyoruz. Böylelikle C şıkkımızı da doğru bir şekilde yanıtlamış olduk. Üçüncü sorumuzu da yanıtladıktan sonra bir sonraki sayfamızda bir doğal sayının küpünün ne olduğunu ve nasıl ifade edildiğini öğrenmeye geçebiliriz. Şimdi öncelikle şunu okumakla başlayalım. Küp nedir? Bir doğal sayıdan üç tanesinin birbiriyle çarpımı bu doğal sayının küpüne eşittir. Şimdi arkadaşlar kare neydi? Sayının iki kere birbiriyle çarpılmasıydı. Küp de neymiş? üç kere birbiriyle çarpılmasıymış. Kısaca bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi örneklere bakalım. birin küpü. O halde nasıl yazacağım? bir çarpı bir çarpı bir. Ancak biri kaç kere çarparsanız çarpın sonuç hep bir çıkacağı için aslında birin karesi de birdir. birin küpü de birdir arkadaşlar. ikiye bakalım. ikinin küpü. Ne yapacakmışım? Bu doğal sayıları üç kere birbiriyle çarpacakmışım. Küpü demek üç kere birbiriyle çarp demekmiş. O halde iki çarpı iki çarpı iki yapacağım. Şimdi iki çarpı iki dört, ardından dört çarpı iki sekiz. O halde ikinin küpü kaçmış arkadaşlar? sekizmiş. Sıra geldi üçün küpünü bulmaya. üçün küpünü nasıl yazacağız? üç çarpı üç çarpı üç. Sayıyı üç kere kendisiyle çarpacağız. Şimdi üç çarpı üçün kaç olduğunu biliyoruz. dokuz. Sıra geldi dokuz çarpı üç yapmaya. dokuz çarpı üç de arkadaşlar yirmi yedi olduğu için üçün küpü de kaç olmuş oluyor? yirmi yedi olmuş oluyor. Sıra geldi dördün küpünü yazmaya. Bunu da nasıl yapacağız tekrar? dört çarpı dört çarpı dört olarak yapacağız. Peki dört çarpı dört on altı olduğunu biliyorum. on altı çarpı dörtün de kaç olduğunu bulmak için ne yapalım? Gelin alt alta yazıp çarpma işlemimizi yapalım. Çünkü bu sefer iki haneli, zihinden bilemeyebiliriz. dört kere altı arkadaşlar yirmi dört, elde var iki. dört kere bir dört, elde iki olduğu için altı diyorum. Yani dördün küpünü de kaç olarak bulmuş oldum? altmış dört olarak bulmuş oldum. Şimdi önemli notumuza geçelim. Bir doğal sayının küpünü bulmak için bu sayının karesiyle kendisini çarpabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu da önemli bir not. Şöyle ki örneklerden bakalım. birin küpü. Biz bunu nasıl yazdık? bir çarpı bir çarpı bir şeklinde yazdık. Burada nasıl yazmışız? birin karesi çarpı bir yazmışız. Yani bir sayıyı böyle bir çarpı bir çarpı bir yazmak yerine birin karesi çarpı bir şeklinde de yazabilirsiniz. Aslında aynı şey. Sonuçları da her şekilde aynı çıkacak.
Mesela ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki yazmışız. Aslında buradaki iki çarpı iki, ikinin karesi değil midir arkadaşlar? ikinin karesidir. O halde ben bunu ikinin karesi çarpı iki olarak da yazabilirim. Yani burada size anlatmak istediğim önemli notumuz o. Yani üçün küpünü illaki üç çarpı üç çarpı üç olarak yazmanıza gerek yok. Çünkü mesela şunu görmeseydik üç çarpı üç zaten ne demekti? üçün karesi demekti. O halde ben bunu direkt üçün karesi çarpı üç şeklinde de ifade edebilirim. Yani üçün karesinin açılımı neydi? üç çarpı üçtü. Tekrar bakın bir, iki, üç. üçü üç kere çarpmış olduk. Küpünü yazmış olduk. Sadece böyle üçünü de üç çarpı üç çarpı üç şeklinde göstermek yerine üç üzeri iki çarpı üç şeklinde de gösterebilirsiniz. Bu da önemli bir notumuz olsun. Siz de defterlerinize not alın. Şimdi dördün küpünü de yapalım son olarak. Nasıl yazmıştık burada? Üçünü de çarpmıştık. Oysa ki şunu görmeseydik. Buna ne diyecektik? dördün karesi diyecektik. O halde buna dördün karesi deyip çarpı dördümü ekliyorum. Evet, bu notu da anlattıktan ve örnekler üzerinden gösterdikten sonra sıra geldi bir diğer sayfamıza. Bir doğal sayının küpünü nasıl göstermemiz gerektiğini. Bir sayının küpünü gösterebilmek için arkadaşlar karede yaptığımız gibi sağ üstüne ne yapıyormuşuz? Küçük bir üç yazıyormuşuz. Örneğin beşin küpünü nasıl ifade ediyormuşuz? beşi yazıyormuşuz. Sağ üstüne küçük bir üç ekliyormuşuz. Kare olsaydı buraya iki ekliyordum. Küp olsa da buraya ne ekliyorum arkadaşlar? üç ekliyorum. Peki bunu nasıl okuyacağız hocam? Şöyle, birinci olarak beşin küpü, ikinci olarak beşin üçüncü kuvveti, üçüncü olarak da beş üssü üç olarak okuyabiliriz. Lütfen bu okunuşları da arkadaşlar defterlerinize not alın. Ve evet, bunları da defterlerinize not aldıysanız şimdi küplerle ilgili çeşitli alıştırmalara geçelim. İlk olarak bunu ne olarak okuyabiliriz? onun küpü, onun üçüncü kuvveti, on üssü üç. Şimdi peki on üssü üçü biz nasıl bulacağız? Bunun açılımı neydi arkadaşlar? on çarpı on çarpı on. Peki aynı zamanda şunu şöyle de yazabilir miydik? Öğrenmiştik. onun karesi. Çünkü on çarpı on neydi? onun karesiydi. Çarpı on şeklinde de yazabilirdim. Şimdi benden ne istiyor? Hangi sayılara eşit olduklarını bulalım diyor. O halde yapmam gereken şey on çarpı on çarpı onu yapmak. Şimdi on çarpı on, bir sayıyı onla çarpmak ne demekti? Sayının kendisini yaz, sonuna bir sıfır ekle demekti. Peki on çarpı onu yaptım. Sıra geldi çarpı on daha yapmaya. Neydi çarpı on yapmak? Sayının sonuna bir sıfır eklemek demekti. O halde birinci örneğimiz kaçmış arkadaşlar? bine eşitmiş diyoruz.
Sıra geldi ikinci örneğe. Burada ikinci örneği nasıl açarız? Öncelikle ona bakalım. Bunu nasıl okuyacağız? altının küpü, altının üçüncü kuvveti, altı üssü üç. Peki bunu nasıl açacaktık? üç tane altıyı birbiriyle çarp demekti küp, değil mi? Yani altı çarpı altı çarpı altı. Ancak bunu şöyle de gösterebilirdim. altının karesi olduğu için ardından kareyi kapattım, çarpı altı. İkisi de neydi? İki gösterimde aynı şey demekti. Peki sıra geldi sonucu bulmaya. altı kere altı otuz altı. Bunun kaç olduğunu biliyorum. Ancak tekrar altı ile çarpmamız gerekiyor. O halde ne yapacağız? otuz altı çarpı altıyı alt alta yazarak çarpabiliriz. Şimdi altı kere altı otuz altı. Elde var üç. Bunu unutmuyorum. altı kere üç on sekiz. Elde üç olduğu için de arkadaşlar on sekiz artı üçten yirmi bir diyorum. Yani altının küpü kaçmış? iki yüz on altıymış diyorum. Sıra geldi üçüncü alıştırmamıza. Üçüncü alıştırmamızda da bize yedinin küpünü sormuş. Peki yedinin küpünü nasıl açacağız? Hepsi aynı mantık. üç tane yediyi birbiriyle çarp demek. Yani yedi çarpı yedi çarpı yedi. Peki bunu bu şekilde nasıl ifade ederiz arkadaşlar? yedinin karesi çarpı yedi şeklinde ifade ederiz değil mi? İkisi de aynı şey demek. Peki sıra geldi sonucu bulmaya. yedi çarpı yedinin kaç olduğunu biliyoruz değil mi? kırk dokuz. Ancak bir yedi ile daha çarpmam gerekiyor. O halde ne yapacağım? kırk dokuz çarpı yediyi de aşağıya alt alta yazarak yapabiliriz. yedi kere dokuz arkadaşlar altmış üç. üçü yazıyorum. Elde altım var, unutmuyorum. yedi kere dört yirmi sekiz. Elde altım vardı. yirmi sekiz artı altıdan buna da geliyorum. otuz dört yazıyorum. Yani yedinin küpü de kaça eşitmiş? üç yüz kırk üçe eşitmiş diyorum. Böylelikle küpü nasıl göstereceğimizi ve bununla ilgili alıştırmalar da yaptık. Sıra geldi son sayfamıza. Son sayfamızda da arkadaşlar doğal sayının küpü ile ilgili üç tane daha örnek çözeceğiz ve konuyu çok daha iyi bir şekilde pekiştirmiş olacağız. Bu arada sizler için hazırladığım gizli bir soru da var. Onu da yorumlarda sizden isteyeceğim. Önce arkadaşlar önemli notumuzu okuyalım. Doğal sayıların küplerini içeren işlemlerde küplerin yerine değerlerini yazıp işleme devam edebiliriz. Bakın hatırladınız mı? Kare ile aynı mantık. Karede de ne yapıyorum? Kare sorulduğu zaman önce kareli ifadenin, üslü ifadenin sonucunu buluyordum. Ardından işleme devam ediyordum. Burada da aynı mantık arkadaşlar. Birinci örneğimizden bakmamız gerekirse bize ne demiş? üçün küpü eksi ikinin küpü işleminin sonucunu bulalım demiş. Bunu nasıl bulacağız? Bakın önce üçün küpünü bulacağız. Ardından ikinin küpünü bulacağız. En sonra da bu sayıları yerine yazıp sayıları birbirinden çıkaracağız. Öncelikle üçün küpüne bakalım. üçün küpü neydi? üç çarpı üç çarpı üçtü. Şimdi üç çarpı üç kaçtı arkadaşlar? dokuzdu. dokuz çarpı üç de kaçtı? yirmi yedi idi. O halde üçün küpü kaçmış? yirmi yediymiş.
Peki sıra geldi ikinin küpünü bulmaya. ikinin küpünü de nasıl bulacaktım? üç tane ikiyi çarpacaktım. iki çarpı iki çarpı iki. iki çarpı iki dört arkadaşlar. dört çarpı iki de kaçtı? sekizdi. Peki şimdi ben üçün küpünü de buldum. ikinin küpünü de buldum. Sıra geldi ne yapmaya? Bu iki sayıyı da yerlerine yazıp birbirinden çıkarmaya. O halde son olarak yirmi yedi eksi sekiz yapıyorum. Şimdi yediden sekiz çıkmayacağı için arkadaşlar ne yapıyorum? Soldan bir onluk alıyorum. O halde buradaki sayım ne olmuş oldu? on yedi olmuş oldu. Peki on yedi eksi sekiz arkadaşlar dokuz. dokuzumu yazıyorum. O halde buradan bir almıştım. iki eksi birden de biri eksiltmeyi unutmuyorum. Yani üçün küpü eksi ikinin küpü işleminin sonucu kaçmış? on dokuzmuş diyoruz. Böylelikle ilk sorumuzu daha doğru bir şekilde yanıtlamış oluyoruz. Sıra geldi ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde de bu sefer arada toplama işlemi var ve tekrar küplü iki tane ifade var. Ne yapacağım öncelikle? Küplü ifadelerin yerine gelecek sayılarımı bulacağım. dördün küpü neydi? dört çarpı dört çarpı dörttü. dört çarpı dört on altı idi arkadaşlar. Sıra geldi on altı ile dördü çarpmaya ve dördün küpünü bulmaya. on altı çarpı dört yapıyoruz altta. altı kere dört yirmi dört, elde var iki. dört kere bir dört, elde iki olduğu için ne yapıyorum? dört artı ikiden altı yazıyorum. Yani dördün küpünü kaç olarak bulduk? altmış dört olarak bulduk. Sıra geldi ikinci küplü ifadeye, yani birin küpüne. Peki bunu yazmamıza gerek var mı? Ben size ne öğretmiştim? birin karesi de birin küpü de her zaman neye eşitti? bire eşitti. Çünkü birin kendisiyle çarpımı arkadaşlar bire eşitti. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir, istediğiniz kadar çarpın. Bu bire eşit olduğu için de birin küpü bir olarak ifade ediyorum. Sıra geldi ne yapmaya? altmış dört artı bir yapmaya. O halde gelin onu da alt alta yazalım. altmış dört artı bir, dört artı birden beş, altıyı da aşağıya indiriyorum. O halde dördün küpü artı birin küpü işleminin sonucu da neymiş? altmış beşmiş diyorum ve bunu da doğru bir şekilde yanıtlamış oluyorum. Sıra geldi üçüncü ve son örneğimize. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar? Yıldızlı sorumuz. Üçüncü sorumuza sizin için not aldım. Bugün öğrendiklerimizle ilgili hem küp hem de kare ile ilgili işleminin sonucunu bulalım demişim. Yani dördün küpünün kaç olduğunu yazacaksınız. Ardından sekizin karesinin kaç olduğunu yazacaksınız. Ve sayıları yerine yazarak bana toplama işleminin sonucunu yorumlarda iletmenizi istiyorum. Doğru yapanlara kalpli beğeni iletiyor olacağım arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Çok eğlenceli ve çok yararlı bir video olduğunu düşünüyorum.
Karenin ne olduğunu, nasıl gösterildiğini ve açılımını öğrendik. Ardından küpün ne olduğunu, nasıl gösterildiğini ve bunların nasıl yerlerine yerleştiğini öğrendik. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz ve iyi bir şekilde anladıysanız videoyu beğenip gelecek videolardan ücretsiz yararlanmak için Hocam Burada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Canlı ders talepleriniz ve özel ders talepleriniz olursa da mail adresimizden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Mail adresimizi açıklamalarda iletiyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.